Gençler, bir arkadaşınız molaritenin şu formülünü ispatlamamı istemiş, çıkışını. Hemen bir onun ispatını yazalım. Şimdi öz kütlenin formülü D çözelti eşittir M çözelti bölü V çözelti dersek, buradan çözelti kütlesi D çarpı V gelecektir. Ee, yüzde derişim formülünde de hemen bakalım. Ee, M çözelti yerine yukarıdaki eşitliği yazacağız. Yukarıdaki eşitlik yazılır. Hemen bakın, yüzde konsantrasyon eşittir M çözünen bölü M çözelti çarpı yüzdü. Şurada çözelti gördüğümüz yere şuradaki formülü yazacağız. O zaman ne oldu şimdi? Yüzde derişim eşittir M çözünen bölü D çarpı V çarpı yüz oldu. Buradan da çözünenin kütlesini çekersek yüzde derişim çarpı D çarpı V bölü yüz oldu. Bu şimdi ilk eşitliğimiz. Devam ediyorum. Başka bir sayfa açalım. Şimdi mol ile molarite formüllerini birleştireceğiz. Oradan da molarite eşittir M çözünen bölü M A çarpı V gelecek. Buradan da M çözüneni çekiyorum. M çözünen eşittir molarite çarpı M A çarpı V. Bu da ikinci eşitliğimiz oldu. Şimdi birinci eşitlikle ikinci eşitliği birbirine eşitleyeceğiz. Ee, ancak birincideki kütle, buradaki kütle bir mililitre için öz kütleden geliyor. Ee, ikincideki kütle molariteden geldiği için bir litreden. O yüzden e, birincideki formül bin ile çarpılacak. Hemen o işlemi de bir yapalım. Evet. İlk birincideki formülümüz şöyleydi. M eşittir yüzde çarpı D çarpı V bölü yüz. Şimdi bunu bin ile çarpıyoruz. Ve buradan hangi eşitlik çıktı? Yüzde konsantrasyon çarpı D çarpı V çarpı on oldu. Bakın bu da üçüncü eşitlik. Şimdi bu iki eşitliği birbirine eşitlediğimiz zaman, evet, işlemimizi yapıyorum. V'ler sadeleşirse molariteyi çektiğimizde ne kaldı elimizde? Yüzde on bölü M A kalmış oldu. Evet, bu şekilde ispatladık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.